Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına, lezzetli ellerine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim, daha iyiyim. Arkadaşlar, yani çok büyük üzüntü yaşadım ben. Ee, benim bir komşum vefat etti. Karşı komşum daha gençti, otuz otuz yedi yaşında iki çocuğu kaldı. Çok üzüldüm ben buna. Ama yapabilecek bir şey yok. Hayat devam ediyor. Şimdi ben de hastayım. Yani ben de kanser hastasıyım. Benim ne olacağım belli değil. O yüzden yani Allah hayırlı ölüm, hayırlı ömür nasip etsin. Akıbetini Rabbim akıbetimizi iyi eden kullardan eylesin inşallah. Allah ona da rahmet eylesin komşuma. Ailesine sabır diliyorum. Allah kolaylık versin hepimize inşallah. Arkadaşlar bugün tereyağı yapımıyla geldim ben. Kaymak aldım beş kilo. Burada kaymağım var. iki buçuk kilosunu yaptım. Küçük küçük toplar halinde koydum. Şimdi bunu da size göstereyim istedim. Burada da iki buçuk kilo var. Bunu güzel bir şekilde leğene aldım. E, hamur yoğurur gibi, çiğ köfte yoğurur gibi gördüğünüz üzere yoğuruyoruz. Şimdi bu kendi kendine suyunu salacak. Suyunu saldığı zaman zaten kendiliğinden toparlanıyor. Arkadaşlar şimdi e, ha, neden hazır almıyorsunuz diye e, soruyorsunuz, biliyorum. Şimdi arkadaşlar ben hazır aldığım zaman, yani e, bildiğim yerde almadığım zaman, pazarlarda veya başka yerde aldığım zaman ya içinde margarin oluyor ya patates haşlıyorlar koyuyorlar. O yüzden güvenmiyorum. E, şimdi bunu sağ olsun üst komşum bana çiftlikten e, doldurup getirtti. E, o yüzden güvendiğim yer olduğu için kendim aldım. E, marketten alıyoruz. Pahalı, güç yetmiyor. E, böyle de uyguna geldiği için kaymak e, aldım dedim Ramazan ayı Allah hayırlısıyla yedirmeyi nasip etsin. Kazasız belasız. İnşallah. Şimdi arkadaşlar burada e, gördüğünüz üzere suyunu saldı. Güzel bir şekilde ben bunları küçük top halinde sıkıyorum. Avucuma yani sığacak şekilde sığıyorum. İyice suyunu sıkın, içinde su kalmasın. Şimdi siz bunu yıkayabilirsiniz. Bakın burada iki buçuk kilo yapmıştım ben.
Onları yuvarladım. Şimdi bunu siz yıkayabilirsiniz. Ben yıkamayacağım. Çünkü ben hafif süt kokusunu seviyorum. O yüzden gerek duymadım. Ama siz güzel soğuk su ile bu suyu döküp yıkayabilirsiniz. Şimdi yani evde aslında evde yapım daha iyi olur. Şimdi bana margarin yasak. Yani ne bileyim katı dışarıda açılan paketli ürünler yasak. O yüzden mecburi ben evde yapıyorum ya da bildik tanıdık yerden alıyorum hazır olarak. Ama paketli ürünler bana yasak. Sürekli ben işte margarin değil de tereyağı yemem lazım. Zeytinyağı yemem lazım. Çünkü kanser hastasıyım yani. E biliyorsunuz kanser de çok kötü bir hastalık. Hemen nüksedebiliyor, hemen metastaz yapabiliyor vücuda. Şu an ben altı aylık işte altı ayda bir gidiyorum tedavime. E, haplarım var, onları kullanıyorum. Bakalım. Yani kimin ne olacağı belli değil. Hayat çok kısa. Aniden hemen bir ya hastalık buluyor ya ölüm buluyor. Yani o yüzden Rabbim akıbetimizi iyi eden kullardan eylesin inşallah dediğim gibi. İşte arkadaşlar güzel, ben bunları sıkacağım. Bunları buzdolabı poşetine e, paketleyeceğim. Çünkü buzdolabı poşetinde hemen rahatlık. Şimdi böyle biraz erimesi zor oluyor. Ama hamur işlerinde falan güzel oluyor. Kolaylık oluyor. Hemen çıkarıp yani yarım saat önceden eridiği zaman hemen kullanabiliyorsunuz onu. Güzel sıkın, içinde su kalmasın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada beş kilo kaymaktan dört kilo sekiz yüz gram çıktı. sekiz yüz gram, dört kilo sekiz yüz gram tereyağı çıktı. Şimdi bunları güzel bir şekilde paketleyeceğiz. Bunları baklavalarda falan çok güzel oluyor. Ben baklava yapmadan evvel bunu güzel eritiyorum. Güzel sarı suyu çıkıyor. Ondan sonra ben bunun alt tortusunu döküyorum. Yani süzgeçten geçirip altını döküyorum. Tortu kalıyor çünkü.
Güzel bir şekilde paketleyin. Ha, buzdolabınızda yer almıyor ama böyle yani böyle paketleyip koyduğunuz zaman bütün bütün hani ezmeden o zaman çok yer alıyor. Buzdolabınızda yer kalmıyor. Böyle yapmanızı tavsiye ediyorum size. Biraz zaman istiyor ama sabırla yapabilirsiniz ya. Güzel kenarlarını düzeltin. Poşetini, yani poşetin uç kısmını kıvırın alta doğru. Bu şekil. Kolaylık, rahatlık. Yani bunu pilava kullanabilirsiniz. Ben bazen pilavım yani dört beş bardak yaptığım oluyor. beş, bazen altı bardak, yedi bardak da yaptığım oluyor. Misafirlerim geliyor işte. Ben sağlığımda Ramazan ayında çok misafir çağırıyordum mesela. Hani ağırlıyordum misafirlerimi. Yemeğe alıyordum ama işte biraz bu rahatsızlık beni yorduğu için biraz zorlanıyorum. Ama inşallah yine Allah nasip ederse çağırmaya çalışacağım. Bereket oluyor soframızda, kısmetimiz bol oluyor. Güzeldir misafir ağırlamak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere paketledim. Şimdi gördüğünüz üzere tekrar ortadan spatula ile ayırdım. Birini dörde böldüm, birini ikiye böldüm. Biri tam kaldı, bir de küçük toplar halinde. Bu dörde böldüklerimi yumurtalarda kullanacağım birer parça. Diğerini de pilavda kullanacağım. Öbürünü kahvaltıda kullanacağım. Hamur işinde kullanacağım. Kolay, pratik. Hemen al yap, dolabına koy. Yapanların ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet, bal, şeker, şifa olur inşallah. Rabbim kolaylık versin sizlere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.